Şimdi dün Yunus burada mı Yunus? Yunus'u görmek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Ya dün akşam da canlı yayınlandı bizim CNN Türk'te. Şimdi abi bir görüntü var. Ha bak bir de şimdi bu görüntüyü konuşacağız.
Velet damgayı vurdu ya.
Şimdi burada herkes çocuğa falan dikkat etti ama ya çok tuhaf bir görüntü bu yani. Ben çok yadırgadım izlediğimde.
Ya evet.
Şimdi adam başkan, tamam mı?
Bakışa bak.
Amerikan başkanı burada oturuyor. Güzel oturuyor. Yani makamında oturuyor. Bu adam basına açıklama yapıyor yani. Gazeteciler soru soruyorlar. Bu cevap veriyor böyle. Bu da bunu dinliyor. Yani ya kardeşim hani ben ülkenin başkanıyım. Sen benim bulunduğum ortamda nasıl gazetecilerin sorularını cevaplandırırsın? İşte gazeteciler soruyorlar. Şöyle mi yapacaksınız Musk Bey, böyle mi yapacaksınız Musk Bey? O da anlatıyor böyle filan. Arada başkana şey yapıyor, gönderme yapıyor filan ama bu da hiç rahatsız olmuyor. Böyle bak bak şu konuşuyor. Gazeteciler soru soruyorlar buna. Sayın Musk, Sayın Musk öyle miydi, böyle miydi? Bir dakika bu çocuk bu değil. Birazdan bakacağız. Şimdi bu çocuk da herkes o çocuğa takıldı ama işin şu atmosfer, çocuğu da konuşacağız.
Tabii.
Atmosferi ya Yunus ben çok yadırgadım ya bunu. Hani bu böyle Amerikalılar yadırgadılar mı? Amerikalılarda da
Bir de böyle palto, kasket.
ya onlar Amerikalılar çok önem vermezler o tür kıyafet miyafet onlara önem vermezler de
Şeyi diyor Hakan Bey.
ya şu form
Başkanın duruşunu diyor.
Başkan
yani
Bence biraz kompleksi olmadığını da gösterir.
varken orada Elon Musk.
Trump'ın mı?
Tabii.
Hani Trump gibi böyle çok aşırı egosantrik bir adam böyle gazeteciler soruyor, Musk cevaplıyor. Bundan rahatsız olur ya.
Ya olabilir de ama ben bunun o kadar kendini yüksek görüyor ki kompleksi olmadığını düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru.
Az olduğunu düşünüyorum.
Yunus?
<chuckles> Bence daha zamanı gelmedi. Yani dolmaya başladı. Hani bu yani o dolduğu an taşıyacak.
Çünkü çok da böyle yüz hatlarına baktım bütün bir basın toplantısı boyunca Musk konuşuyor, gazeteciler soruyor, cevap veriyor Musk.
Trump'ın suratı sinirli bakıyor.
Trump'ın yüz hatlarında böyle bir gerginlik gördüm yani bir gerilim gördüm.
Çok da mutlu değil, memnun değil.
Haklı mıyım?
Haklısınız. Trump'ı herkesten ayıralım. Trump'ın olduğu odada, hatta işte böyle 1 kilometre yarıçapında siz Trump'tan daha üstün, daha akıllı, daha başarılı görünemezsiniz. Yani bu bir kuraldır. Ve Musk'a gösterilen bu aşırı ilgi, sürekli Musk, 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 Musk. Biraz önce Beyaz Saray basın toplantısı vardı. Orada da Musk, Musk, Musk. Bir süre sonra artık Donald Trump'ın yani böyle hey heyleri gelecek, böyle sinirler tepesine çıkacak.
Peki bir şey soracağım. Bu olay yani bu okazyon nasıl gerçekleşti? Yani Beyaz Saray, Oval Office, Trump'ın makamı, Musk niye gazetecilerin sorularını cevapladı burada?
Geçen hafta soru sormuşlardı Donald Trump'a. Şimdi Musk bütün devletin kılcal damarlarına dalıyor. İşte şu onu kovuyor, burayı kapatıyor, şunu yapıyor. Ya bu adam karşımıza çıkıp sorularımızı cevaplandıracak mı deyince çıkar tabii niye çıkmasın denmişti. Ayrıca dün bu DOGE'la ilgili, yani kurdukları departman var ya, Devlet Verimlilik Departmanı. Bununla ilgili bir başkanlık kararnamesi imzalamıştı. Devlete alınan bütün memurların onayı Musk'tan geçecek diye. Orada bunu da çağırmışlar. Hani gel sen de soru cevapla diye. Ama Musk'ın şu an geldiği nokta başkanlıkla eşit.
Peki sen bu kadar zamandır Washington'dasın, gazetecisin.
Öyle bir defakto görev var.
Hiç böyle Oval Ofis'te gazeteciler soruyor, başkan dışında birinin cevapladığı bir böyle bir atmosfere tanık oldun mu ya?
Biden zaten yapmıyordu hiç bunları. Trump'ın taktiği bu. Yani hani orada toplayıp herkes sürekli soru cevap yapmak. Ama Oval Office'in masasının hemen yanında başkan gibi, yani 20'den fazla soru cevapladı orada Musk. Bazen soruyor danışmanına, neyi imzalıyoruz diyor. İşte beyefendi şunu imzalıyoruz diyor. Yani bu kadar yani, maksimum dersin ki bir cümle yaparsın, iki cümle yaparsın.
Peki Yunus, Trump hiç araya girmedi mi? Yani bir dakika bu soruya ben cevap vereceğim, bir dur bakayım falan yapmadı mı?
Arada ona da soru geldi, o da cevapladı. Yani onun da cevapladı. Hani zaten sorun şu, eş başkanlık gibi durum ortaya çıktı bu Musk'a verilen yetkilerle.
Peki Trump şöyle mi yaptı yani?
Sorun o.
Gelin bakalım gazeteciler, Musk'a sorun, Musk da gelsin. Oval Ofis'te bu işi basın toplantısı şeklinde yapalım. Yani bu fikir Trump'tan mı çıkma?
Trump bunu başkanlığın ilk gününden bu yana yapıyor. Olayı anlatayım kısaca. Başkanlık kararnamesi imzalanıyor. Basına kapalı. Buraya girenler sadece işte havuz oluşturulan sürekli medya. Yani işte AP, Reuters, AFP, yani sadece 3-5 orada olanlar. Bunlar da soru soruyor. Trump imzalarken cevaplıyordu. Bu sefer Musk'ı çağırdılar ki soru cevaplasın diye. Özel yani. Yani biliyorlardı buraya geldiğinde soru cevap yapılacağını.
Peki bu Musk'ın oğlu kaç yaşında? X değil mi bu? Adı X olan çocuk.
X. X bu. Yani hatta uzun bir isim var. X13 vesaire vesaire, tam ismi var da.
Aman onu söyleme. Çok çok kafam karışıyor.
Yok, onu dilimde dönmüyor zaten.
Bir dakika, bu çocuk kaç yaşında?
4.
Musk bunu her yere mi götürüyor? Yani böyle bir şey mi var adamın? Yani böyle bir tavrı mı var?
Her yere götürüyor. Her yere götürüyor.
Çünkü ben şeye gitmiştim, bu Birleşmiş Milletler toplantısı nedeniyle Türk evine gitmiştim.
Yani Türk evine.
Orada tesadüfen Musk geçti, kucağında çocuk falan, değil mi?
Evet, onunla girdi.
Var mıydınız siz de Berat?
Evet, evet, evet.
Yok, görüntüde gördük.
Biz canlı yayınladık.
He, evet.
Ya, Yunus canlı yayındaydı, yayınladık onu.
Peki bunu nasıl açıklıyor?
Evet.
Yani Musk bununla ilgili bir şey söylüyor ama ben işte oğlumla, aslında güzel bir şey yani, benim de hoşuma gidiyor oğluyla küçük çocuğunu her yere sokması.
Yani iyi bir baba anlamında mı?
Yani nasıl izah ediyor bunu?
Şöyle mesela bu en büyük olaylardan biri oldu. Şuna çok katıldım. Mesela bir kadın olsaydı, kadın kucağında çocuğu olsaydı nasıl yorumlanırdı? Aynı yorumlanır mıydı? Sürekli mesela bir kadın yetkili var. Her yere çocuğuyla gidiyor falan. Yani çok daha farklı yorumlanırdı. Ve her yere çocuğunu götürüyor. Tamam mı? Sen şu an devlet yönetiyorsun adeta.
Benim çok hoşuma giderdi her yere.
Yani bu tuhaf görülüyor.
Ben kadın olsa çocuğunu taşısa da çok daha anlamlı olur yani, çocuğumla geliyorum bak ben filan diye. Neyse bilmiyorum yani, herkesin bakış açısı farklı. Belki çoğunluk yadırgardı. Bunu yadırgamıyorlar.
Ama asıl şeyi söyleyeyim Ahmet Bey.
Olabilir.
Asıl söylenen şey şu. Hatta Onur abi de kulağınıza konuşsun şimdi. Onunla da konuştuk biz bunu. Trump'ın çok tuhaf hareketleri var. Garip bir adam. Başkanlık yemin gününde Nazi selamı falan çekti. Açıklamaları tuhaf, tavrı tuhaf. Oğluyla birlikte kendine bir zırh oluşturuyor. Hani normal bir insan gibi gösteriyor. Sevecen bir baba gibi gösteriyor. Kendini hani ortaya çıkmamak için, yani böyle tuhaf olan biri gibi görünmemek için oğlunu kullanıyor eleştirisi de var.
Gerçi bir bakış açısı da şu olabilir. Hani Trump Musk'ı çağırmış. Trump kendisi koltuğunda oturuyor. Patronaj onda. Musk ayakta soru cevaplıyor. Hani gel bakayım Musk, cevapla şu soruları. Hani böyle bir patronaj havası da var burada yani. Onu da hani bilmiyorum, böyle de bakılabilir.
Yani ben öyle baktım işin açığı. Oturan nihayetinde o.
Başkan cevap veremez mi onu? Yani koskoca başkan ya.
Masada o.
Ya başkan derken en azından şu soruya Elon Musk cevap verecektir, verir.
Ama onun izniyle konuşuyor.
Evet.
Ama orada doğrudan kendisi alıyor soruları, doğrudan kendisi cevaplıyor.
İşte bravo. Ben de bunu yadırgadım işte. Yani belki bu hani oturur bir soru gelir bunu Musk cevaplasın der falan.
Sadece oturuyor orada.
Hani evet öyle bir şey olabilir. Ne?
Ama zaten pozisyon öyle. Yani oraya gazeteciler Musk soruları yanıtlasın diye almışlar. Zaten portre o. Dolayısıyla o da orada oturuyor. Patron o.
E tamam da bunun Beyaz Saray'da olması gerekmiyor ki.
Patron o. Efendim?
Bunu başka bir yerde de yapabilirdi. Beyaz Saray'da olması gerekmiyor.
Belki kontrolünde olmasını istedi Trump.
Beyaz Saray basın odası var. Gelseydi Musk.
Tabii.
Beyaz Saray basın odası var.
Abi ne bileyim, Trumpçı olan sizsiniz. Ben değilim
Yani
Oval Office'e 2 dakika.
ki.
Oval Ofis'te yapıyor.
Peki Trump'ın, pardon Trump diyorum, Musk'ın oğlunu bu şekilde yani mesela şeye bakıyorum, Trump'a bakıyorum. Hani normalde ne yaparsın? Dört, ya ne sevimli çocuksun sen, buraya gel bakayım.
Hiç ilgilenmiyor ya abi.
Gel bakayım X hani
Bir ara onunla konuşmaya çalışıyor, cevap da vermiyor.
<laughs> Gerçekten mi?
Vallahi.
Evet, bir şu anda
Evet, ben de gördüm.
Bir şey anlatıyor ona.
Ya hiç insan bir başını okşar.
Cevap dahi vermiyor ya.
Ne haber koç? Nasılsın bakalım?
Oğlu bir ara
Kola ister misin falan.
burnunu karıştırıp masaya falan da sürüyor.
Evet, bir de öyle şeyler yaptı.
Trump'ın masasına falan da sürüyor.
Çocuk.
İyi yapıyor.
Evet, gördüm onu.
Çocuk.
Hayır yani şöyle yapılmaz mı genelde? Hani şimdi Erdoğan olsa mesela, değil mi? Ne haber koç?
O sever başını
Gel bakayım buraya filan ha.
Zaten Cumhurbaşkanı çocuğuyla bayağı ilgilendi
şey yapar. Çocuk konuşuyor.
Cumhurbaşkanımız onunla konuştu.
ya.
Çocuk
Konuyu evet.
X'le.
konuşuyor, hiç
X, X dedi.
Hadi.
cevap vermiyor.
Top verdi.
Tabii top verdi.
Trump böyle ya bu çocuk nereden çıkmış? Bunu niye buraya getirdin? Ayrıca burnunu karıştırıyor. Hay Allah Musk ya git oğlun evde kalsın. Burası çocuk bahçesi mi der gibi bir hal yok
Öyle
Şu anda bak
mu?
bir hali var.
ona bir şey söylüyor. Görüyor musun?
Ve Ahmet Bey,
Hiç bakmadı bile çocuğun yüzüne.
Hiç çocuğa bakmıyor bile ya.
Bakmıyor bile ya.
Cumhurbaşkanımız direkt sormuştu. Annesi nerede bunun diye.
<laughs> Gerçekten mi?
Musk da cevap veremedi.
<laughs> Vallahi bunu bilmiyorum.
Evet, annesi nerede bunun diye.
<laughs> Evet, insanın aklına ilk
Sormuştu
Tabii ki.
gelen şey o olur. Bu çocuğun annesi nerede?
Vallahi benim de aklıma geldi ya bunun anası nerede diye.
<laughs> Peki nerede annesi hakikaten? Hadi ben de sorayım.
Ayrılar ya. Ondan zaten hatta Musk böyle bayağı şey olmuştu. Böyle dumura uğramıştı. Cumhurbaşkanımız direkt sordu. Nerede bu çocuğun annesi diye. Orada kala kalmıştı.
Ben bakıyorum diye.
Herhalde Trump da onu düşünüyor. Nerede bunun annesi? Aldık başımıza bu çocukla sürekli dolaşıyor gibi bir hali var.
Ya çocuk tam yani doğal yani 4 yaşında çocuk ne yapacak yani?
Tabii, tabii.
Bunu acaba şey mi? Ha sen diyorsun ki Musk böyle daha insani bir portre çizmek için biraz çocuğu kullanıyor.
Kullanıyor, evet.
Yani bana da mantıklı geldi. Hani evet, sempati yaratıyor yani. Sempati yaratmaya çalışıyor.
Ya uzaylı olduğunu unuttuk.
Ya tamam oğlum var yani. Hani var oğlun da yani her yere de götürmese yani niye ya kimse de görmedim ben böyle bir şeyi. Hangi ülkede olsa.
Senin de oğlun var mesela, sen de o zaman oğlunla gel.
Yunus sen de götürüyor mu?
Her yayına çıkarmıyoruz Alperen'i yani. Her mesela düşün ya, yayına çıkıyoruz, son dakika veriyorum.
<laughs>
Çok önemli bir son dakika. İşte omzumda sürekli sallıyorum falan. Yani hani bir olur iki olur dersin sonra ya Yunus çocuğun annesi nerede dersin bir noktadan sonra. Götür şu çocuğu.
Çok güzel diyorsun.
Çok güzeldi bu ya. <laughs> Çok güzeldi bu.
<laughs> Peki bu şey konuşuldu mu? Hani bizim konuştuğumuz gibi ya bu 4 yaşında çocuk böyle bir yerde olmalı mı, olmalı mı, olmamalı mı pedagojik formasyon açısından falan böyle hani Amerikalılar böyle şeylere çok önem verirler. Böyle bir tartışma var mı yoksa hani kimsenin umurunda değil mi?
Ya ben bunu daha çok sosyal medyada çok ağır eleştirildiğini ya da desteklendiğini görüyorum. Yine hani iki kampa bölünmüş durumda insanlar her konuda olduğu gibi.
Ağır eleştirenler ne diyorlar?
Yani bu ciddiyet ne? Böyle şey olur mu?
Ciddiyetsizlik ne?
Musk işte ya bu ciddiyetsizlik ne? Musk bu çocuğu kullanıyor. Yazık bu çocuğa. Çocuğu işte emellerine alet ediyor diye çok ağır eleştirenler var. Çünkü her programda bu çocuk var. Her gittiği yerde var. Yani gerçekten 450 milyar doları olan biri bir saat bırakamıyor mu bir yere?
Bir de 4
Niye Oval Office'te bu kadar önemli devlet meseleleri varken çocuk da masada?
hayır.